<laughs> Bakın arkadaşlar, bu karalaca gümüşlük dişimiz sanki bir erkek gibi <laughs> kızgınlığından ötüyor. Bunu birisi görse erkek zanneder. İşte bütün kara gümüş kuyrukların annesi bu arkadaşlar. O yüzden hiçbir yavrusu dişi çıkmadı. Söylediğim gibi 3 yıl önce ilk verdiği ilk yavru 2 <laughs> tane dişi çıktı kendi gibi. Onları da hediye ettim. Nasıl olsa dişi çıkıyor diye. O zaman lazım değildi. O günden beri hiçbir dişi yavrumuz çıkmadı. Gel gel. Cümleten selam aleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Biraz önce gördüğünüz gibi Kızıl Şahin neredeyse utanmasa bizim eve konacak arkadaşlar. Bölüğümüze bir maşallah arkadaşlar. Allah esirgesin. Allah daha güzellerini sizlere nasip etsin. Bayağı maşallah güzel uçmaya başladılar. Tabii hava çok sıcak. Serin olsa çok daha yükselecekler.
Kızım sen ne istiyorsun ondan ya? Ne istiyorsun babacığım ya? Sen bir dişisin git. Tuhaf bir şey arkadaşlar, <laughs> görüyorsunuz. Benim yavrumu rahatsız ediyor ya. Evet ustalar. Görüyorsunuz. Yavrumuz günden güne iyileşiyor inşallah Allah'ın yardımıyla. Ayakta durabiliyor. Hadi git bakayım. Evet. Daha iyi yürüyor biraz. Hayvanı bir rahat bıraksalar biraz o da gezip dolaşacak. O leylek leylek, korkma. Yukarıdan bir leylek geçiyor, onu yırtıcı zannediyorlar arkadaşlar. Leylek değil de daha doğrusu büyük martı mı desek? Öyle bir şey. Leylek ya, evet, Türkçesi. Leylek doğru.
Biraz önce acayip yağmur yağdı arkadaşlar. Kuşlar hepsi içeriye kaçtılar. İlk önce güneş vardı, aynen böyle bıraktım kuşları. Sonra aniden bir yağmur bastırdı. Her tarafı <laughs> sel su götürdü. Çok kısa sürdü ama tekrar arkasından güneş çıktı. Hadi baboş biraz geç hadi. Ya dişimiz öyle kızgın ki maşallah. Görüyorsunuz. Bir erkek gibi ötüyor. Yani şimdi bunun dişi olduğunu bilmeseniz bu hareketlerden erkek diye insanlara söylesek inanırlar. Ve dişimiz Allah esirgesin boynunu da titretiyor arkadaşlar. Beyaz kuyruk yavrusu da öyle. Tam orijinal bir kırk kuyruk arkadaşlar. Eskilerden antika. Esas kırk kuyruklar boynunu titretirler orijinalinde de. Herkes gelip benim bebişime artistlik yapıyor. Bakın yine gelip ayağımın dibine saklanıyor arkadaşlar. Canlı şahitsiniz, görüyorsunuz. Bu da annemiz. Maşallah. Annemizin kanı çok sağlam arkadaşlar.
Ustalar, şimdi size bir şey göstermek istiyorum. Bizim beyaz postalar çifiyle uçtular gittiler. Bayağı bir 10-15 dakika oldu. Hala uçuyorlar. Demin şu arka taraflarda gördüm. İçeride onların baktığı şu son müsait yavrularına size göstermek istiyorum. Bu arada sarı müsaitlerinde hatırlarsanız videomuzu takip eden arkadaşlar, ilk iki yavrusu sarı müsait çıktı. Erkeğimizin kanatları 9-9. Dişide sokuşturma vardı. İkinci ağız yavrusu ise tamamen komple kanatları sarı, sarı ispir olarak da söylenen halk arasında komple sarı verdi. Üçüncü ağız yavrularını ise Rabbimin nasıl büyük olduğuna bakın, siz de şahit olun. Bir tanesinin kanadı beyaz, yine sarı müsait. Diğerinin kanatları ise yine komple sarı olacak. Yani 6 yavrunun 3'ü kanatları beyaz, 3'ü sarı, eşit bir şekilde. <laughs> Yalnız eşit olmayan burada başka bir şey var. Bakın arkadaşlar, hep dişi üzerinde duruyordu. Ben de tamamen birkaç gündür bakmadım işin gerçeği. Her şey yolunda diye. Yolunda ama bir tanesi bayağı büyümüş. Görüyorsunuz tüylenmiş. Bir tanesi bayağı bir küçük kalmış. Şimdi böyle durumlarda ne yapacağız? Anne baba devamlı birini besliyor. Ya besleyecekleri zaman büyüğün karnı doğduğunda altından alıp böyle bir iki saat yalnız bırakacağız ki anne diğerini beslesin, baba da diğerini beslesin. Ondan sonra getirip yerine koyacağız. Ya da kendimiz destekleyeceğiz. Biz ikinci şıkkı yapacağız. Çünkü destekleme işinde tecrübemiz var. O yüzden artık bu küçük yavruyu biz destekleyeceğiz. İnşallah diğerini yetiştireceğiz arkadaşlar. Şimdiki bir resmini çektim. Bir de sonra ileride inşallah yetiştiğinin resmini çekip sizlere paylaşacağım. Evet, sonra burada güvalacı gümüş kuyruklarımız yine az kaldı aşağıya yemin edecekler. Anneleri ikinci yumurtasını yaptı dünler. Yalnız şu an boş yumurtada yatıyorlar.
Burada yine sahiplendirdiğimiz kırmızı alaca gümüş kuyruk ve kırmızı gümüş kuyruğun son yavruları. Galiba bunlar da kırmızı gümüş kuyruk olacak. İki tane. Burada ise sarı alaca dişimiz ilk yumurtasını yapmış dünler. İkinci yumurtasını yapmasını bekliyorum. İkinci yumurtasını yaptığında onların yumurtasını demin gösterdiğim postanın altına süreceğim arkadaş ve bu çiftliğimizi de ayıracağım. Çünkü yavruları kendi başına artık yem yiyebiliyor. Dişimizi de dinlendirmeye, erkeğimizi de dinlendirmeye alacağım. İspir dişilerimiz, pardon ispir yavrularımız. Bu da deminki sarı alaca gümüş kuyruğun diğer teki arkadaşlar. Sarı gümüş kuyruk maşallah. Bir maşallah eksik etmeyek. Kara çağçılılar artık buraya girmiyor yavrular. Onları da uçanlar tarafına alacağım arkadaşlar. Karaynalı ile birlikte. Kısa zamanda bu göğalaca gümüş kuyrukları da aynen uçanlar tarafına alacağım. Yalnız tuhaf bir şey, bizim beyaz posta çiftliğimiz hala gelmediler. Nerede ne yapıyorlar? Bu kadar uzun süre yavrularını bırakıp gidip uçmaları, Allah Allah. Her gün bir değişik olay oluyor bizim burada ya. Hareketli geçiyor günümüz. Aksiyon olmayan gün yok. Demin şu arka taraflarda uçuyorlardı. Bir yerlere kondular mı acaba? Neyse burada yine videoyu bir durdurayım arkadaşlar. İnşallah sonra devam ederiz. Evet abiler, ustalar, gördüğünüz gibi bir saatlik bir aradan aşağı yukarı belki de daha fazla sonra beyaz posta çiftliğimiz geldi. Yalnız gelince şu karşı binaya konmuşlardı. Demin buraya gelmeden önce size yansıtamadım. Orada dururken büyük bir kızıl şahin bu beyaz posta çiftliğimize, hatta bakın uçuyor. Şu an gösterebilirim. Evet. İşte bu posta çiftliğimize saldırdı arkadaşlar. Kuşlar içeriye kaçtı. Onlar da buraya geldiler. Yani bu bazı bize görüyorsunuz ne kadar yakından uçuyor. Bizim eve konacak neredeyse utanmasa.
Bakın. Görebiliyorsunuz. Bazı soruların cevabını aslında bize veriyor. Misal kaybolan platin herhalde böyle çatıda, ben elimi yıkarken içeriye girmiştim dedim. Kayboldu ki çıktığımda yokturdu. Demek ki böyle çivikleyip çivikleyip o kalktığında almış herhalde. Büyük ihtimalle. Yoksa o kuş nereye gidecek? Aynı şekilde kaybolan zırhlı şamamız. Bakın bakın görüyorsunuz. Herhalde büyük bir ihtimalle böyle bir yırtıcıya yem oldu kaybolan kuşlarımız. Çünkü böyle çatıya atıyorlar. Çatıda dururken çatıda gördüğünüz gibi saldırıyor bu yırtıcı kuşlar arkadaşlar. Yani illa uçmalarına gerek yok. Büyük bir ihtimalle kaybolan kuşlarımızın çoğu maalesef yırtıcılara yem oluyor. Yani iyi uçamazlarsa, kendini savunamazlarsa sonu hüsran oluyor. Evet ustalar, bugün de videomuz bu şekilde oldu. Umarım sıkılmazsınız. Biraz değişik oldu. Ama bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar.